Merhaba arkadaşlar, ben fenixAnime. Bugün sizlere, arkadaşımın bana defalarca önerdiği bir animeden bahsedeceğim. Önce biraz önyargılıydım açıkçası ama sonra bir gün dedim ki, açayım bir bakayım. Ve işte o an, arkadaşımın bana bu kadar ısrar etmesinin sebebini anladım. Çünkü gerçekten çok farklı, çok derin ve inanılmaz sürükleyici bir animeyle karşılaştım. Hunter x Hunter. Şimdi gelin, size bu animeyi neden bu kadar sevdiğimi anlatayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hunter x Hunter sıradan bir shounen anime değil. Yani kötü adam gelir, kahraman güçlenir, onu yener klişesinden çok daha fazlası var. Bu anime hem macera hem dram hem de karakter gelişimi açısından o kadar dolu ki, izlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Hikayemiz küçük yaşta babası tarafından terk edilen Gon ile başlıyor. Ama buradaki olay şu, Gon'un babası sıradan bir adam değil. Kendisi bir avcı, yani bu dünyanın en tehlikeli, en zeki ve en özel insanlarından biri. Avcı olmak, sadece güç demek değil. Bu unvan, keşifler yapmak, bilinmeyen yerleri bulmak, nadir yaratıkları incelemek, büyük gizemleri çözmek gibi şeyleri de içeriyor. Yani tam anlamıyla macera dolu bir hayat. Gon'un da tek amacı var, babasının neden kendisini bırakıp böyle bir hayatı seçtiğini anlamak ve aynı zamanda onu bulmak. Bunun için de o da bir avcı olmaya karar veriyor. İşte macera burada başlıyor. Gon sınavına katılıyor ve bu sınav sırasında çok farklı, çok güçlü ve birbirinden ilginç karakterlerle tanışıyor. Mesela Killua, kesinlikle serinin en sevilen karakterlerinden biri. Zengin ve karanlık bir suikastçı ailesinin çocuğu olmasına rağmen Gon sayesinde arkadaşlığın ve özgürlüğün ne olduğunu öğreniyor. İkili arasındaki dostluk, gerçekten anime dünyasındaki en samimi ve en doğal arkadaşlıklardan biri. İzlerken, keşke benim de böyle bir arkadaşım olsa dedirtiyor. Kurapika var mesela, ailesini acımasızca kaybetmiş, gözlerinde büyük bir sır taşıyan, intikamla yanıp tutuşan bir karakter. Onun hikayesi gerçekten çok dramatik ve derin. Leorio da var, biraz komik ama aslında çok duygusal bir karakter. Amacı doktor olmak ve insanlara yardım etmek. Yani kısacası, her karakterin kendine ait bir yolculuğu, bir derinliği var. Hunter x Hunter'ı özel kılan şeylerden biri de bu zaten. Yan karakter diye düşündüğünüz birinin bile inanılmaz bir hikayesi olabiliyor. Tabii ki sadece karakterler değil, bu animenin dünyası da çok ilginç. Nen sistemi var mesela. Diğer shounen animelerde gördüğümüz sihir ya da çakra sistemlerinden çok daha mantıklı ve detaylı bir güç sistemi. Her karakterin yeteneği kendi kişiliğiyle bağlantılı. Bu da savaşları çok daha heyecanlı ve stratejik yapıyor. Yani sadece kim daha güçlü değil, kim daha zekice kullanıyor sorusu öne çıkıyor. Ve gelelim hikayenin akışına. Hunter x Hunter öyle bir anime ki, her ARC, yani her bölüm hikayesi, bambaşka bir tat veriyor.
Avcı sınavı bölümü mesela tam bir tanışma ve giriş bölümü. Sonra Cennet Arenası bölümü var, burada karakterlerin güçlenmesini izliyoruz. Yorknet Şehri bölümü var ki, bence en iyi mafya ve intikam hikayelerinden biri. Kurapika'nın trajedisiyle birleşince inanılmaz bir dram çıkıyor. Kimer Karıncaları bölümü ise, belki de anime tarihinin en iyi arclarından biri. Hem derinliği hem karanlık atmosferi hem de insan doğasıyla ilgili sorgulamalarıyla sizi resmen ekrana kilitliyor. Bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Hunter x Hunter'ın en büyük artılarından biri, kötü karakterlerin bile boş olmaması. Yani sadece ben kötüyüm diye ortaya çıkmıyorlar. Hepsinin bir amacı, bir motivasyonu, bir hikayesi var. Özellikle Meruem karakteri, düşman olmasına rağmen onu anlamadan edemiyorsunuz. Hatta zamanla sempati bile duymaya başlıyorsunuz. Animasyon kalitesine gelecek olursak, 2011 yapımı versiyon gerçekten çok iyi iş çıkarmış. Dövüş sahneleri hem akıcı hem de heyecan verici. Ama sadece aksiyon değil, duygusal sahnelerde de görsellik ve müzik birleşince insanın tüylerini diken diken ediyor. Yani arkadaşlar, Hunter x Hunter sadece bir anime değil, adeta bir deneyim. İçinde dostluk var, kayıplar var, macera var, zeka oyunları var. Karakterler büyüyor, gelişiyor, değişiyor ve siz de onlarla birlikte yolculuğa çıkıyorsunuz. Benim için gerçekten çok özel bir seri oldu. Eğer hala izlemediyseniz, mutlaka bir şans verin. İlk bölümler size biraz yavaş gelebilir ama inanın bana, ilerledikçe bağımlısı olacaksınız. İşte bu yüzden arkadaşım bana sürekli izle diyormuş. İyi ki de dinlemişim. Ve şimdi ben de size diyorum ki, eğer Hunter x Hunter'ı izlemediyseniz, çok şey kaçırıyorsunuz.